Vatandaşa sorduk. Samsun denildiğinde aklınıza gelen üç olumlu ve üç olumsuz şey nedir? Samsun denildiğinde aklınıza gelen üç olumlu ve üç olumsuz şey nedir?
Üç olumlu yönü Samsun'un denizimiz, güzel denizimiz, şehrimizin iş imkanları, olanakları. Üçüncüsü de normal mimari yapı, sanatsal yapıdan. Olumsuz olarak e, denizimizi verimli kullanamamamız, özellikle çevreyi kirleten insanlarımız ve balık ve balıkçı avlaklarımızın düzensiz olarak kullanılması ve yasa dışı olarak kapatılması. İkinci olarak Samsun'umuzda e, bu sanayi sitesinin yıkılmasıyla ilgili ve taşınmasıyla ilgili olumsuzluk bir yönümüz var. Üçüncü olarak ticaret merkezinin Samsun dışına yapılması, merkez olarak. İşletmeler, e, işte araç işletmeleri bilmem neler dışarıda olabilir ama işletmelerin Samsun halkına yakın olarak Samsun çevresinde ve içinde olmasını istiyoruz.
Yani ilk olumlu şeylerim tabii ki de Samsunspor'dan gelen bir şey kaynaklı. Yani e, olumsuz olarak da baktığınız zaman yani bir olumsuzluğu falan vesairesi yok. Yani şehrimiz biraz iş bakımından biraz potansiyel biraz düşük. Hani o da fabrika olsun bilmem ne olsun. Ama diğer türlü yani bir olumsuz yönünü göremiyorum bu zamana kadar.
Samsun denince akla üç şey gelir iyi yönden. Vatanseverlik, yardımseverlik ve milliyetçilik benim gözümde.
Samsun'umuzdan hiç şikayetçi değiliz. Samsun'umuz Karadeniz'in en güzel inci şehirlerinden birisi. Karadeniz'in başkenti diyebilirim. Samsun. Bütün Artvin'den tut, Trabzon'dan, Ordusu'ndan, bütün herkesinden burada insanlar yaşıyor. Mutluyuz, Samsun'umuzu seviyoruz. Memleketimiz bir günde dört mevsim yaşıyoruz. İnsanlar güzeldir, Samsun'umuz güzeldir. Bunu diyebilirim. Şikayetçi değiliz Samsun'umuzdan.
Samsun'un bir sefer sahil kesimi, bir de yeşilliğin arasında olması çok güzel bir şey. Olumsuz olanları trafik yetersiz, yollarımız yetersiz. Trafik çok yoğun. Hele ki şu akıllı kavşaklar falan yapıldı. Berbat.
Burada iki tane evladım var. Birinci olumlu o. Samsun çok güzel. Havası güzel. Mevsimi güzel. Her şeysi güzel. İnsanı güzel.
Olumsuz bir şey var mı?
Ben görmedim olumsuz bir şeysini.
Aa, Samsun bence çok güzel bir şehir şu an. Ee, biraz trafiği sıkıntılı. Ee, trafiğe biraz ayar çekilebilir. Ee, denizi olsun, sahilleri olsun, eğlenilebilecek, gidilebilecek aktivite olarak çok güzel yerler yani. Samsun'da şu an çok güzel bir büyük şehir. Gidilecek aktivite olarak çok güzel bir yer.
İşte trafiği sıkıntılı.
Samsun'un en olumlu şeyi düz ayak olması, insanların birbirini daha iyi tanıyabileceği toplum olması. Karışık bir toplum oldu Samsun. Eskiden böyle bir şey yoktu. E, çok karıştık, çok birbirimizi e, farklı insanlar içinde yaşamaya başladık. E, bu da bir, bir olumlu tarafı da belki biraz böyle bir şey. Olumsuz tarafı çok yağmur <laughs> yağması diyelim. Ondan sonra arabaların güzergahlarının, ben ya, burada oturmuyorum epeydir, güzergahlarının değişmesi ve neyin nereye gidildiğini bulamadım. Ee, bir de raylı sistem çok kalabalık, inanılmaz kalabalık. Yani ya o, e, şey, seferlerini çoğaltsınlar ya da daha büyük bir raylı sistem e, uzatarak, e, büyüterek e, göndersinler. İnsanlar çok aciz bu durumda yani. Çok kötü bir şey yani. Onu beğenmedim burada.
Samsun Karadeniz'in bir incisidir. Yani diyelim Karadeniz'in bir başkenti bu. Kıymetini bilene. Fakat kıymetini bilmeyene sıradan bir il diyelim.
Peki Samsun'un olumsuzlukları var mı?
Samsun olumsuzlukları şu anda yok.